Aşığım senin şu göbeğine, tavlıyorsun beni tezeğinle. Osurursak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neyleyim şu an hiç sıçmıyorum, hep Samı İnci dinliyorum. Eski Körfez'i özlüyorum, seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi ahırımız, İneğimizi bulduk şanslıyız. Sonra ne oldu diye bize sorsalar, göte geldi hepimiz sağ mıyız? Her şeyi boş ver, tuvaleti boş ver, klozeti boş ver, her şeyi boş ver. Bana sarı kız inekler el yapar, ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P ahırda yer yapar, ama ben geğirirsem onu hep kaparım. Hani çağırdığın inekler neredeler sağ mı? Biz Samıstan'da onlar caddebostan. Osur kızı kayışını ver bana sağım. Hadi gelip Ivecoma binsin kızlar. Iveco'da bluetooth'um yok ama kızlar, Iveco'nun kusuruna bakmayın kızlar. Zurnalar sıra sıra sıçılıyor kızlar. En güzel aşklar Iveco'da başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu osuran kızlar, koklarım kalbim sızlar. Körfez'de yepyeni aşklar. Aşığım senin şu göbeğine, tavlıyorsun beni tezeğinle. Osurursak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neyleyim şu an hiç sıçmıyorum, hep Sami İnci dinliyorum. Eski ahırımı özlüyorum, Sami'yi çok özlüyorum.